Kıymetli grubumuz birazdan benim de katılacağım bir oturuma katılacak. Önerimiz o yönde, o yönde ilerlemesini de bekliyoruz. Bir kapalı oturum yapılacak. Sebebi geçtiğimiz hafta bu meclisin açılışında bu ülkenin Cumhurbaşkanı bu meclisin kürsüsünden çıktı, dedi ki İsrail'in bir sonraki hedefi biziz. Bu laf öyle laf olsun diye söylenmiş bir laf değil. Söylendiğinde arkası boş bırakılacak bir laf değil. Bu ülkeye diyorsun ki İsrail Filistin'e yaptığı saldırıdan, Lübnan'a yaptığı saldırıdan sonra bize de saldıracak, bize de füze atacak, bize de savaş ilan edecek. Ve sonra dönüp arkanı gidiyorsun. Bu o kadar kolay değil. Böyle bir tehdit var mı? Biz kapalı oturumda çok daha net değerlendirmelerde bulunacağız. Ama söyleyelim, Türkiye gibi bir ülke, böyle güçlü bir ülke, bu kadar kahraman bir ordu, uluslararası NATO başta olmak üzere yapılardaki NATO'nun 4. 5. madde yükümlülükleri, Birleşmiş Milletler, Türkiye gibi bir ülkeye İsrail, Netanyahu saldıracakmış da, tehdit olacakmış da bunun akla yatar tarafı yok. Söyleyen kahvede biri olsa deli misin derler. Ama söyleyen Cumhurbaşkanı olunca gel anlat dedik. Kendisini davet ettik. Tabii bu meseleyi Netanyahu'nun canlı yayında dinlemesini hiçbirimiz istemeyiz. Kapalı oturum yapalım, gel anlat dedik. Şimdi kendi gelmedi. İki bakanını yolladı ve birazdan iki bakanı gelecek ve bize bu konuda bilgilendirme yapacak. Ama önce şunu söyleyeyim. Kıbrıs Barış Harekatı'na hareket için talimat verildiğinde meclis acil ve kapalı oturuma çağrıldı. Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan meclisi bilgilendirdi. Harekatın fiilen başladığı ve siyasi hedeflerin belirlediği asgari sınırlara yaklaşıldığı ilk günün sonunda meclis bir daha oturuma çağrıldı. Başbakan Bülent Ecevit tarafından meclis bilgilendirildi. O toplantılarda çıkışta muhalefet lideri Süleyman Demirel çok açık, net bir bilgilendirme yapıldığını, hükümetin devlet adabına uygun davrandığını, bundan sonra Türkiye'nin iktidarıyla muhalefetiyle tek yürek olduğunu söyledi ve yürüdü.
Şimdi bu toplantıya giriyoruz. Bu toplantının tutanakları 10 yıl açıklanamayacak. Yani içeride söyleneni dışarıda söyleyemezsiniz, söylememelisiniz, söylemeyeceğiz. Ama içeride söylenmeyeni gelip burada ifşa ederiz. Çünkü kimse İsrail'in Türkiye'ye saldırması gibi yakın bir tehdit, orta vadeli bir tehdidi görmezken bir yandan da 22 yıl sonra 31 Mart'ta seçim kaybetmişken, o günden bugüne hep ikinci partiyken, ekonomiyi çözemiyorken, enflasyonu düşüremiyorken, ya her şey ataş pahasıyken, vatandaşa yapılan bütün anketlerde birinci sorun ekonomi, ikincisi işsizlik, üçüncüsü geçim sıkıntısı çıkıyorken, güvenlik kaygısı en dipteyken, devletin başındaki Cumhurbaşkanı şapkasıyla parti başkanı refleksi gösteriyorsa ve bir güvenlik kaygısı üzerinden açsınız, yoksulsunuz, işsizsiniz ama arkama geçmelisiniz, tehlike büyük, İsrail saldıracak diyorsa o zaman iş başka. O zaman onun için zaten dedik, gel kapalı oturumda anlat, ikna et, gereğini yapalım. Yok, televizyonda gördüklerimizi göreceksek, İsrail'deki bir iki meczubun attığı tweetten Türkiye'yi de hedefleyen büyük İsrail haritasıyla tehdit büyük diye bir şeyler göreceksek o zaman kimse kusura bakmasın. Şu numarayı da kimse bu millete yutturamaz. Onu ülkesinin ve Avrupa'nın canını okuyan Hitler şöyle yapıyordu. Alman çocuklarının tereyağına değil, Alman tanklarının gres yağına ihtiyacı var. Çocuklarınızın beslenmesine isyan etmeyin. Önce Alman tankları güçlü olsun, çocuklar elbette tereyağına kavuşur. Bu yaklaşım Türkiye siyasetine dış tehdit diye yaklaşıp da bu meseleyi bu noktaya getirme noktasında bir hesap içeriyorsa o hesaba teslim olmayacağız. Herkes aklını başına alacak. Bu ülkenin gerçek sorunlarını kimseye örttürmeyiz. Kimseye. Biz bir yıl önce gecenin bir yarısı 7 Ekim akşamı 6 Ekim'i 7 Ekim'e bağlayan gece Hamas'ın İsrail'in sivil hedeflerine bombalı saldırı yapmasını kınadık. Bu terör eylemi dedik. O günden bugüne vay siz Hamas'a terörist mi diyorsunuz? İsrail'deki sivillerin üzerine attılar. Sonra o günden sonra İsrail göya kendini savunmak için, göya meşru müdafaa hakkı diye o günden beri katliam yapıyor. Soykırım yapıyor. 47 bin, çoğu kadın ve çocuk 47 bin kişinin canına kastetti, öldürdü onları. Dünya kadar engelli bıraktı, yaralı bıraktı ardında. Dünyadaki bütün sol sosyal demokrat liderlere mektup yazdım. İkinci başkanı olduğum, başkan yardımcısı olduğum Sosyalist Enternasyonel'de hem İspanya'nın hem Baltık ülkelerinin, İskandinav ülkelerinin İsrail'i kınaması, Filistin'i tanıması için mücadele verdim. Almanya'da Alman Sosyal Demokratlarının kongresinde kendi dillerinde tane tane bu işe müsamaha gösterilmemesini söyledik. Son çağrımız Ramallah'ta Sosyalist Enternasyoneli toplamaktır. 77 ülkeden partiyiz. Bunların hepsi burada duruyor. Bu mücadeleyi veriyoruz, vermeliyiz. Ama bir yandan da tabii ki 1967 sınırında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin bizim meselemizdir, bizim davamızdır. Ecevit'in davasıdır. Deniz Gezmiş'in davasıdır. Türk solunun davasıdır. Peki son zamanlarda ilk olayları başlatan Hamas saldırısını kınadık diye bir yıldır İsrail'e yaptıklarımızı görmeyip Filistin davasını tek elinde tutmak isteyen anlayışa soruyorum. Siz Ekim 2023'te başladı saldırılar. Türkiye'de pek çok siyasi ama en çok Cumhuriyet Halk Partisi. İsrail'le ticareti kes, İsrail'le ticaret yapıyorsun dedik. Ekim, Kasım, Aralık inkar ettiler. Ocak, Şubat söyleyene saldırdılar. Mart ayında yumuşadılar. Nisan'da yazıyı çıkardılar. İsrail'le ticaret yasaktır diye. Saldırılar başladığından yazının çıktığı güne kadar 90 milyar TL mal satılmış. Bunun tam 20 milyarlık kısmı savaş malzemesi. Yani bizim gemilerle gitmiş, Filistin'in tepesine yağmış. O günden sonra durdurduk diyorlar. Arkadaşlarımız bir çalışma yaptılar. Normalde İsrail devletinde bilgisayarı açan herkesin görebildiği Sanayi Ticaret Bakanlığı verileri var. O verilere baktığınızda İsrail'deyseniz görüyorsunuz. Buradan görmek için başka teknik zorluklar var. Onları açtık, o verilere ulaştık. Ne gördük biliyor musunuz? İsrail'le ticaret cayır cayır devam ediyor. Cayır cayır. Neden? Bana dedim ki nasıl olur? Hazırlayın. Bir, İsrail'le serbest ticaret anlaşması askıya alınmamış. İki, kısıtlamada Türk menşeli ve İsrail menşeli ürün ifadesi kullanılmamış. Bu yapılmayınca ithalatta İsrail menşeli ürünlerin üçüncü ülke üzerinden, örneğin Azerbaycan'a satılıp gelmesi, Yunanistan'a satılıp gelmesi, Almanya'ya satılıp gelmesi yasaklanmamış. Türk mallarının üçüncü ülkeye satılıp gitmesi yasaklanmamış. Son kullanıcı sertifikası aranarak bu mal nereye gidecek en son sorusu yasaklamaya konmamış. Bankacılıkta takip yapılmamış. Türk gemilerinin İsrail limanına girişi yasaklanmamış. Ticaret yasak, boş gemiyle gidiyorum diyor mesela. Yasaklanmamış. Ve en kötüsü de malın serbest bölgeden, antrepodan çıkıp geçici depolama merkezinde etiket değiştirip İsrail'e gitmesi de yasaklanmamış. Fiili durum şu. Mal limandan çıkıyor, gemiye yolda başka bir gemi yaklaşıyor. Evraklar kağıt üstünde tak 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 o ülkeye gitmiş, oradan buraya gitmiş diye düzenleniyor. İsrail'le ticaret cayır cayır devam ediyor. Ey Recep Tayyip Erdoğan, sen mi samimisin, biz mi samimiyiz? Sen mi samimisin, bu Türk milleti mi samimi?
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.